Karabaş. Güzel köpek ama. Ne bu?
Güzel. Yakışıklı ya.
Yani fena güzel köpek abi. Bu videoyu Feridun abi atayım da. Onda dişi var nasıl?
Dişi mi o?
He.
Birisi de varmış, bakalım mı?
Hı?
Böyle bende var deyip duruyor ama.
Aa, şey güzel, güzel, güzel köpek. Değil mi lan? Saldırma kediye, rahat dur. Ha. <laughs> Bak. Şşt. Ha, to tokadı yiyeceksin şimdi. Tırmığı bir basacak ondan sonra. Hayır. <laughs> Kedi hazır bekliyor, yapma. <laughs>
Oo, mama bitmiş ya lan.
Mamayı yedi bitirdi mamayı. Verdiğimiz mama bitti.
Bak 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 bak.
Şşt, in aşağı.
Bak.
Kediye bak. Kapıyı ört kapıyı. Binmiş arabaya. Köpek de girer şimdi lan. Kapıyı ört. Şerefsiz. Arabaya niye giriyorsun lan? Oğlum bunlar nasıl kedi lan? Köpek maması neydi bu kediler? He? Bak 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 bak. <laughs> Oğlum sen ne işe yarıyorsun? Kediler her yere giriyor. He?
Ya arabanın altına bir tane lan.
Ha, o zaten yavru ya. Hayır oynama oğlum. <laughs> He? Karabaş. Hayır. Sarma kediye. Bu kedi de hiç tırsmıyor bundan ha. İyi bu.
Ama ama zor aldım bir kere.
Vallahi mı?
Allah zor kurtardım. Hadi sen.
İyi bunlar bir arada durabiliyorlar ha. Karabaş doydun mu oğlum?
Oğlum bir tane bunu zor aldım. Ondan sonra bir tanesini daha öyle lan. Bir salladı. Bunu altına aldı la şurada.
Baksana maşallah.
Zor kurtardım. Zor vallahi bak.
Güzelsin güzelsin, yakışıklısın. <laughs> Ama bir o kadar da korkaksın Karabaş ya. Ne çabuk içtin lan çayı.
Unutmuş Şimdi alıştık ya.
Ee? Hayır oğlum o sana göre değil, o sana göre değil o. Sağ ol abi, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor hayat?
İyi.
Karabaş.
Ben kalmazdı.
Emre.
He?
Ben yani gündüzdeyim abi.
Nerede?
İşi, işi toparladım da işim var, izin al.
Kedi yakın geçme, dalar vallahi.
Emre.
Hayır.
Emre. Oğlum dersini falan takip et. Yarın dersten başla. Tamam takip et, tamam mı?
Bak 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 bak. Hayır.
O da kaşınıyor, boyuna geliyor.
Vallahi gözünün önüne gidiyor ha. Hayır. Rahat bırak kediyi lan. Şşt. Hayır. Ha? Zorluyordu. Hayır, zorla kaşınıyordu. Hayır.
Ben de bakıyorum ki böyle yuva yaptı.
Nereye?
Hı.
Kedi yuvası mı o?
Ha.
Ay sen cadıya bak ya.
Çöp poşeti geçirmiş baksana.
<laughs> Aferin.
Daire, daireyi falan kendisi kesti o.
Aferin benim. Vallahi aferin benim kızıma.
Aha. Daireyi falan kendisi kesti.
Cadı çok seviyor hayvanları ya.
Hayvan gibi.
Ama hayvanlar da onu seviyor arkadaş. Onun hayvanları yaptığını biz yapsak bizi kesin tırmalarlar.
O aynı annem ya.
Hı?
Aynı annem.
He oğlum. Vereyim biraz daha mama, yiyecek mi? Yeter mi?
Ahmet!
Ey bismillah, hayırdır? <laughs>
Ahmet!
Şşt.
Ahmet çarşı etmiş.
Eyvallah hocam. Elinize sağlık. Lan küçük. Kediye bak, arabaya girdi ya vicdansız.
Abi şey var. Nerede Ahmet? Niye?
<laughs> Kediyi nasıl takip ediyor? Gözü kedi diye bak bak. Kalkacak şimdi oraya, tabağa gidiyorlar ya. Yemek tabağına gidiyorlar ya, bak kulaklar.
Böyle baş. Böyle baş. Böyle.
Kulak bak, kulak sesi nasıl şey yapıyor.
Böyle baş. Hadi. Karnım doydu değil mi?
Yapma.
Pezevenk.
<laughs>
Karnım doydu lan değil. Karnım doydu.
Azıcık sev bakayım, azıcık sev bakayım, sevdir ne yapıyor?
Hemen lan ben seveyim.
Adamın dibi. Değil mi? Ee, eller şimdi yapacak.
Kalktı. <laughs> Oğlum iki sevdiler hemen havaya girdi lan.
Var mı ıslak mendil?
Bak bak bak. Kolonya var kapıda, kapıyı aç. Kapıyı aç.
Ha?
Kapıyı açsana. O fıs fıslı şey var. Onu al.
Önce şey yapsın ha?
Ne o? Yok yok, fıs fıslı şey var ya oğlum orada.
Sen ben nasıl yok onu konuşuyorsun ha?
Kolonya o zaten. Kolonya aç. Kediyi kovalıyor bak. Kolonya kolonya.
Kolonya mı?
He, kolonya.
Oo. Oo.
Kolonya mıymış? Kolonyaymış değil mi?
Tamam tamam bırak.
<laughs>
Yakacak ellerini.
E sık biraz daha sık sık.
Lan yıkadık ya da.
Tamam işte şey ne olur ha?
Ne oluyor lan? Orada. Orada. Orada.
Ayakkabı yok ya.
Orada oğlum.
Hadi o siyah yavru gene çıkmış ha. Bunlar gene nereden çıkıyorlar ha?
O babanın mallarından yine bir yer bulmuşlar kendileri.
İyi, ama güzel avlıyor ha. Orada.
Ses çok gür la. Sesi acayip gür onun.
Aa.
Hangisi var?
Karabaş orada.
Siyah yavru çıkmış. Ondan sonra beyaz kabaklıkta.
Ona çıktı bir şey de şimdi.
Arabanın altında kal. Oğlum arabanın içine girerler. Bari o kadar sıkıştırmayın.
Çıktı mı?
Bu taraftan gelen giden yok.
Allah Allah.
Motora girmesinler de. <coughs> Nerede oğlum? Şşt, öldüreceksin ama kediyi lan.
Çıktı mı?
Tamam, lastiğin arkasında.
Ama şimdi arabanın altında kalsa ölecek.
Yok yok almaz. Tamam çık hadi. Çık.
Gel.
Hadi bakalım. Naş.
Hadi oğlum biz gidiyoruz.
Bu böyle bu böyle bak.
Çekil Karabaş. Çekil oradan. Çık oğlum. Çık. Sen bin bakayım arabaya. Bak kedi tıslıyor vallahi Karabaş. Yakar seni vallahi. Nasıl tıslasın olacak? Karabaş çık. Çekil oradan. Çekil.
Bir kere ısırsa yetiyor.
Bakışa bak.
Bardakları koydun sen oturuyor.
Aha.
Ana yavrum.
Hala kedi arıyor.